Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zooba'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Sandalyemi ayarlayacağım. Evet, Nix'le direkt yardırıyoruz. Daha, daha oyun takıldı. Oyun bug'a girdi. Heh. İnternet fazla iyi çekmiyor burada. Evet, videoyu durdurmak durumunda kaldım. O sırada on dokuzuncu olmak zorunda kaldım. Çünkü internet çekmiyordu. Evet, bir tane ücretsiz kasamız gelmiş. Size değer be. İki elmas veriyorum. Bari karakter çıkar. Evet. Bu görevi tamamladık. Burada da alınacak ödül var. Ya sudan, sudan niye başlıyorum ya? Oha, efsanevi koruma. Hemen bastım şu canı. Baya da burada böyle bir şey var. Ha şunu. Ben şöyle duvar koydum. Şöyle.
Canım çok az. Koruma bulup öldürmem lazım veya bir şunların kapışmasını bekleyip ikisini de mi öldürdüm ya ben? Şu canı basalım. Bu canı da basalım. Şunu alayım. Lan git. Sen kimin eşyasını alıyorsun? Benim eşyamı alabileceğini sandı gençler. Aha. Savaş dönüyor içeride. Merhaba Melih Pro. Sen çok pro bir Melih'sin. Ne yapıyor la bu? Şöyle şuradan cam basacağım. Sonra şu canı alacağım ve kaçacağım. Oy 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 oy. Huu. Ne, ne yapıyorsun lan sen? Şunu bastım. Tak. Öldüm ya. Menü dedim. Hadi bunu da sizin için açıyorum. Hadi lan. Yes, bir şey çıktı. Ve nitro mızrak. Nitro mızrağı. Ben mızrak alamıyorum ki. Herhalde Nix. Bu mesajlarda ne var? Haber. Kişisel haber. Ve tamam. Aa, bir şey gelmişti yukarıda. Neyse.
Anam. Şunu almam lazım kendimi korumak. Mehmet. Merhaba player. Hepiniz korumasızsınız. Ah. Bir koruma daha öldürürsem görev tamamlamış oluyorum. Şu korumanın şeyini aldım. Bastım son anda. Şu içeriye bir salayım. Oo. Mehmet kankam. Raul'e vurdum lan. Fıçı olayım. Yo, ben yaşamıyorum. Aha, aha can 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 can. Hi hi. Kaç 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 kaç. Siz savaşın ya, ben bekliyorum. Raul kankam kaçamazsın. Oo. Bu aslan ha. Ah aslan kankam, aslan kankam. Oo, bu karakterin adını unuttum. Ama sen de kankamsın, sen de. Ya bu çok hızlı koşuyordu. Git git git. Jade doğru, Jade. Evet, bekliyoruz. Acılara yürüyor korkma. Bu ne? Ya. Evet. Bunu da açıyorum gençler. Belki bir karakter. Puh.
Burası bir şey yapalım. Of, hayır hayır hayır. Pislik seni. Hayır, bu benim ki. Ya bu ne, buzda çok pis kayıyorsun. Normal kayaya çık. Karaya. Onun sağlığı benim, sağlığı benim. O senin. Lan o senin mi? Senin mi? O sağlığın senin olduğunu kim söyledi? Ha? Gel gel. Gel buraya gel. O sağlığın senin olduğunu kim söyledi? Ya sen benden mi kaçacaksın ya? Seni bir öldürelim. Lan pislik. Sen benim sağlığımın... Herkes de benim sağlığıma göz dikmiş ya. Öleceğim öleceğim, özür dilerim. Ha, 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 arada arada kaldım. Arada kaldım. Acılara yürüyor. Aa, altın. Ya hadi gençler, bundan bir karakter, bundan karakter çıkarır mıyız gençler? Çıkarıyor muyuz karakter? Bakın yeni karakterler de geldi. Bronz alet kutumu açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Nix'in ilerlemesinden üç yüz altın aldım. Oo. Ya pislik ya, vermedi. Ha, etkinlik toplayalım. Benim burası bu. Heh, geldi burası sonunda.
Başka yükseltmesi, Bruce'un yükseltmesi var. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.